Merhaba, 7 Şubat'ta Merkür Balık burcuna geçiş yapacak. Merkür'ün Balık burcuna geçişi günlerimize ve rutinlerimize daha fazla sihir katmamızı sağlar. Bu arada beni desteklemek için lütfen tamamen ücretsiz olan abonelikten abone olup beğeni yapın. İzleyici sayısı bu kadar çokken çok az abonem olması beni gerçekten çok üzüyor. Yine de sizi çok seviyorum ve size güveniyorum ve yorumuma geçiyorum. Balık burcunda Merkür planlarımız, alışkanlıklarımız, taahhütlerimiz ve bize yüklenen dış beklentilerle uzlaşması zor olan, doğrusal olmayan mantıksız yollarla kendini ifade eder. Bu geçiş sezgilerimizle, içsel pusulamızla, içsel rehberlik sistemimizle olan bağımızı güçlendirmek ve rasyonel düşünen zihnimiz yerine bunu takip etmeyi önceliklendirdiğimizde neler olduğunu görmek için bir fırsattır. Aynı zamanda bu geçiş ayırt etme, kendini kandırma ve hayal kurma konusunda bazı zorluklar getirebilir ve bize fantezilerde kaybolmamız ve ayaklarımızı yere basarak hayal kurmamız için bir davet sunar. Merkür Balık burcundayken düşünme süreçlerimiz daha görsel, sezgisel ve yaratıcı olur. Özellikle duyguların dünyasına daha duyarlı oluruz ve bu da hem düşüncelerimizi hem de iletişim tarzımızı etkiler. İyi tahminlerde bulunur, kendimizi imgelerle ifade eder ve sezgisel olarak kararlar alırız. Bilinç yükselten bilgilere daha fazla ilgi duyarız. Bu döngüde izlenimlerimizi kelimelere dökmek her zaman kolay değildir. Bir şeyleri kesin olarak belirlemek, etiketlemek veya katı bir şekilde tanımlamaktan hoşlanmayız. Hayatın her zaman mantıklı olmadığını biliriz ve siyah beyaz düşünmekten kaçınırız. Duyarlı ve etkilenebilir. Bu da normalden daha fazla şey algılayabileceğimiz ve bazen bunun bizi bunaltabileceği anlamına gelir. Balık burcu yenilenmek ve arınmak için düzenli olarak yalnız kalmaya veya iç dünyasına çekilmeye ihtiyaç duyar. Merkür yaklaşan geriye dönüş döngüsü nedeniyle 2026 yılında Balık burcunda normalden daha fazla zaman geçirecek. Merkür 27 Şubat'tan 20 Mart 2026'ya kadar retro hareketini yapıyor olacak. Merkür 15 Nisan'a kadar Balık burcunda bulunacak.
Merkür 27 Şubat'ta Balık burcunda ilk retro hareketine başlayacak. Bu dönemde de sözsüz iletişimde hiçbir sorun yaşamayacaksınız. Yüz ifadelerinizi veya vücut pozisyonunuzu kullanarak daha kolay ve hızlı iletişim kurabilirsiniz. Zihniniz daha duyarlı olacak ve büyük miktarda bilgiyi işleyebilecektir. Ancak bu durum sizi yoracak ve normalden daha fazla kafanız karışık, yavaş veya ağırbaşlı görünebilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beni desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım yaparsanız çok sevinirim. Beğenmiyorsanız da beğenmediğinizi en azından belirtebilirsiniz. Henüz kanalıma abone olmadıysanız tamamen ücretsiz olan abone ol butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beni YouTube'dan takip ediyorsanız YouTube'da hype var, mutlaka görmüşsünüzdür. Ona rastlarsanız da lütfen tıklayın. Böylece algoritmada üst sıralara çıkmamızı ve videoların başkalarına da ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Katkılarınız için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyor. Güzel bir gün geçirmenizi diliyor. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.